Başarıya doğrudan sımsıcak ve enişten duygularla merhaba sevgili izleyicilerim. Eğitimin merkezine hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz çok yaklaşan bir S B S var ve S B S'nin üzerinde öyle teknik bilgiler değil ama genel bir yorumlar üzerine durmak istiyorum. İşte bununla ilgili çok değerli bir konuğumla birlikte sizlere hitap etmeye çalışacağız bu cumartesi günü. Evet, konuğum Avrupa Eğitim Kurumları Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ebru Arpacı, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
E, ama tabii hemen burada bir şeyi de açmakta yarar var. Avrupa Kolejleri diyelim ki izleyicilerimiz bunu biraz daha rahat anlasınlar.
Tamam.
E, sevgili hocam, sizde de tabii büyük bir heyecan var.
Tamam.
Miniklerle birliktesiniz, büyüklerle birliktesiniz ama şu anda minikler yola girdiler ve önümüzdeki haftadan itibaren eğer Allah kısmet ederse sekizinci sınıflar, yediler, altılar girecek.
Hı hı.
Sonra Ö S S'nin üzerine duracağız tabii. E şimdi e, S B S'ye doğru şöyle bir okul profilinizi ele alsak, okulunuzun çünkü eğitim olarak e, yurt dışında e, Kent State e, Üniversitesi yapan, işbirliğinizi yapan bir grubunuz var.
Hı hı. Hı hı.
E, tam onları çok iyi biliyoruz, yurt dışı e, eğitiminizi, yurt içi eğitiminizi.
Hı hı.
Fakat bu S B S ayrı bir nokta. S B S dünyası nasıl okulunuzda bir izah eder misiniz? Çocuklar ne yapıyor, veliler ne yapıyor, öğretmenleriniz ne yapıyor?
Evet, S B S dünyası şu anda tüm Türkiye'nin odaklandığı konu bu herhalde. Bizim öğrencilerimiz de, bizim öğretmenlerimiz de odaklanmış durumdalar.
Hı hı.
Baktığımızda tabii heyecan hepimizi sardı ama bizim okulumuz hiçbir zaman çocukları sadece S B S'ye hazırlayan bir okul değil. Biz öğrencilerimize ve velilerimize diyoruz ki evet, Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye eğitim sisteminin gerektirdiği sınavlar var. Biz de bu sınavlara gireceğiz.
Hı hı.
Ama bu sınavlar ne hayatımızın başlangıcı ne de hayatımızın sonu. Yaşarken e, karşılaştığımız e, basamaklardan bir tanesi.
Hı hı.
E, heyecanla bekliyoruz. Önümüzdeki hafta çocuklarımız altıncı sınıfta okuyanlar, yedide okuyanlar, sekizde okuyanlar sınava girecekler. E, Kent State Koleji öğrencilerimiz ilk mezunlarını verdiler Kent State Koleji. Onlar da ilk sınavlarına girecekler. Heyecan hepimizi sardı tabii ki. E, biz çocuklarımızı zaten ilkokul birden itibaren e, yapılandırıcı bir eğitimle yetiştirdiğimiz için buna hep hazırdık.
Evet.
Gene hazırız. E, çocuklarımız da buna hazırlar.
Ama diyorsunuz ki sınav yalnızca bir nokta. Tabii eğitim olarak biz çocuğumuzu hayata hazırlamaya çalışırız.
Kesinlikle.
Hayatta mutlu olmasını isteriz. Sınavlar gelip geçici bir sıralamadır. Burada başarı ya da başarısızlık söz konusu değil.
Kesinlikle.
Sıralamaya girebilirsiniz diye. Tabii Kent State'le ilgili haberlerinizi geçtiğimiz günlerde ben gazetelerde okudum.
Hı hı.
E, yurt dışından diploma aldık değil mi öğrencileriniz?
Kesinlikle. Kesinlikle öğrencilerimiz biliyorsunuz Kent State Koleji, e, Amerika Ohio'daki Kent State Üniversitesi'nin bir uygulama okulu.
Evet. Evet.
Eğitim Fakültesi dekanımız e, buradaydı. Geçen hafta bizle birlikteydi. Çocuklarımıza Kent State Üniversitesi'nin yeterlilik diplomasını verdi.
Evet, evet. Hatta burada e, kurucunun Sayın Talip Emiroğlu'na da bir e, selam gönderelim.
Evet.
E, gazetelerde resimleri çıkmıştı, onları gördüm.
Evet.
E, peki hocam, şimdi burada S B S diyoruz da açalım ismini. Seviye belirleme sınavı.
Seviye belirleme sınavı.
Bu seviye belirleme sınavı ne demektir? Amaçları nedir? Neyi kapsar?
Evet, seviye belirleme sınavı ne demektir? Aslında seviyenin belirlenmesidir. O K S gibi bir sıralama sınavı değildir seviye, S B S sınavı.
Hmm.
E, İlköğretimin altıncı, yedinci ve sekizinci sınıflarında okuyan çocukların e, o ders yılı boyunca eğitim müfredatına bağlı olarak kazandıkları kazanımları ne kadar öğrenip öğrenmediklerini tespit etmek amacıyla yapılan bir sınavdır aslında.
Evet.
Tabii ki e, altıda, yedide ve sekizinci sınıfta girdikleri sınav sonucunda elde ettikleri bir orta öğretim yerleştirme puanıyla da Anadolu ve Fen liselerine yerleşimlerini belirler.
Yerleşecekler diyorsun.
Evet.
Peki burada cümlenizin arasında bir kelimeyi yakaladım gibi geliyor bana. altı yedi sekiz sınıflardaki o yılki müfredata uygun diyorsunuz. Ya bu şu anlama mı gelir?
Evet.
Ee, sınava giren bir öğrenci altıncı sınıf öğrencisi yalnızca altıncı sınıf müfredatından mı mesul olur?
Evet.
yedi sekiz içinde bu geçerli midir?
Evet. Evet, e, çocuklar o yıl boyunca gördükleri derslerin kazanımlarından sınava girerler. Yani e, evet, o ölçülür, o ölçülür.
Yani o ölçülüyor.
Yalnız biliyorsunuz bu yabancı okullar ayrı bir sınav yapıyorlar. E, buna da belki biraz sonra gireriz.
Siz benden çok yaşayacaksınız.
Evet, <laughs> onlar hepsini değerlendiriyorlar.
Lafı ağzımdan aldınız. Biraz sonra bu ne periz ne lahana turşusu diyeceğim. E, şu anda O K S sekiz girenler sekizinci sınıf derslerinden mesul olurken e, yarınki sınavda yabancı okullar sınavına girildiğinde yüzde yetmiş sekizinci sınıf, yüzde otuz yedinci sınıftan mesul olacak.
Kesinlikle. Evet. Evet.
E, bir genç buna hazırlanıyorsa iki ayrı cenderede ezecek. O zaman hemen girelim hocam. Bu e, olayın artı eksilerini söyleyin.
Evet.
Bence yanlış.
Bence de yanlış ve biz şuna inanıyoruz. E, özellikle kendi okulum Avrupa Koleji ve Kent State Koleji adına şunu söyleyebilirim ki bizim ne Robert Kolej'den ne Üsküdar Amerikan Lisesi'nden ne Alman Lisesi'nden hiçbir farkımız yok. Belki de fiziki olanaklar anlamında baktığımızda daha da iler, ilerideyiz.
Evet.
Ama e, ne yazık ki biliyorsunuz bu okullar kendi sınavlarını yapma hakkını aldılar.
Ha, pardon, şimdi yanlış Bağdat'tan döner.
Evet.
Bu sene e, son oldu. Son oldu yani.
Evet, evet. Son oldu, inşallah dönecek.
Yani özel Türk okulları kenarda kaldı.
Biz de resmi kenarda kaldılar e, ve onlar dediler ki hayır, ben işte S B S'yi çok fazla baz almayacağım, kendi sınavımı yapıyorum. üç yıllık e, müfredat programında istediğim soruları sorar, sorarım. Buna göre de öğrenci alırım.
Ama özellikle tabii yediden yüzde otuz sekizden yüzde yetmiş sorarım o gittiler onlar.
Evet. Evet, evet ona gittiler ama tabii bu insanların kafasında büyük bir e, karmaşaya yol açtı. Çocuklar e, farklı bir e, alana kanalize olmuşken sekizinci sınıfa kana, kanalize olan bir öğrenci döndü yedinin müfredatına da tabii ki.
Tabii tabii tabii. yediden ders alıyor canım.
Ha, ama tabii iyi bir altyapınız varsa ben kendi öğrencilerim adına söyleyebilirim.
Hı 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 hı.
Biz öğrencilerimizi sarmal bir eğitim programına göre yetiştiririz.
Hı hı.
Bizim öğrencimizin yedinci sınıftan da e, soru gelse çok rahat çözebileceğine inanıyorum.
Evet.
Ama e, genel anlamda baktığınızda bir konuya kanalize olmuş öğrenciyi alın, kafasını karıştırın, birkaç konuda e, sınava sokun.
Hı hı.
Tabii ki karışıklıklar olacaktır.
Ama sevgili Ebru Hocam, benim kalbimden geçen de şu, esasında biraz evvel kelimeyi, cümleyi kullanırken yanlış ifadesini ben şundan dolayı söyledim. Öğrenciye karşı yapılan e, sistemden dolayı yanlış dedim. Ya bir tarafta sırf sekiz, bir tarafta yedi ve sekizden soruyor. Ama benim gönlümden geçen Adı ister Türk özel okulları olsun, ister yabancı özel okul olsun, sizin ayrı bir sınavınız olmalıydı.
Kesinlikle.
Siz ayrı bir değerlendirme yaptınız.
Olmalıydı. Evet. Kesinlikle.
Hatta bir adım daha ileri gidiyorum. Hiç benim kalbimden geçmiyor bu şekilde bir olaya evet demek.
Kesinlikle.
Ee, sizler Ağustos ayında öğrencilerinizi almaya başlayacaksınız.
Evet, başladık.
Niye S B S sekize göre alıyorsunuz? Kendi sınavınıza göre alabilirdiniz. Ama inşallah e, Milliyetimiz Sayın e, Nimet Çubukçu hanımefendi uhdesinde tekrardan toplanır. Bu olaylara bakar Milli Eğitim Bakanımızın. Zannedersem önümüzdeki yıl çok da artı bir pozisyona geleceğiz. Biz yavaş yavaş gidelim bakalım.
Çok mutlu oluruz. Hı hı.
Şimdi S B S için hazırlıkta okulların bir altyapısı var. Örneğin sizin Avrupa kolejlerinin bir altyapısı var mı S B S ile ilgili?
Avrupa Kolejlerinin, evet, Avrupa Koleji'nin ciddi bir altyapısı var.
Ya da ne yaparsınız?
Biliyorsunuz iki bin beş yılında müfredat programı değişti.
Hı hı.
Bu değişiklikle birlikte konstrüktivist yaklaşım benimsendi. Ama Avrupa Kolejleri son on yıldır zaten P Y P programı uyguluyor. P Y P programı, P Y P programı sorgulamaya dayalı öğretim demek.
Ne demektir hocam? O zaman ben şöyle sorgulamaya e, e, olan bu yönetim sisteminde e, dışarıdan mı bir örnek aldınız yoksa kendi içinizden mi e, üretildi bu?
Hı hı. Evet.
Nedir?
Şimdi biz eğitim programlarımızı hazırlarken hiçbir zaman gözümüzü yurt dışına kapatmıyoruz.
Tamam.
Dışarıda neler yapılıyor, bizim ülkemizde neler yapılıyor, ülkemizin gerçeklerine göre bizler neler yapabiliriz, buna bakıyoruz. Ve bu programı hazırlarken, sorgulamaya dayalı programımızı hazırlarken hem yurt dışından kaynaklar getirdik hem de Milli Eğitim Müfredat programımızı masaya yaydık.
Evet.
Hangisi bize uyar, evet, hangisi bize uyar, hangisi bize uymaz ve kendi özel programımızı hazırladık ki iyi ki hazırlamışız.
İkisini bir potada eritiyorsunuz.
Bu programda tam S B S'de sınava girecek öğrencilerin yararına olan bir program olarak karşımıza çıktı.
Peki hocam şimdi yola çıktık. Burada bir tartışma var. Esasında tabii bu sezon sonunda tabii siz biraz evvel konuşurken söylediniz. Hakikaten ben sistemi çok iyi bilen insanlardan bir tanesiyim. Bunu kabul ediyorum ama e, size şunu paylaşmak istiyorum.
Kesinlikle.
Şu anda O K S'ye göre e, artı başarılarını ileten bazı eğitim kurumlarımız var. Ancak O K S Ankara yoluysa S B S Konya yoludur bana göre.
<laughs> Bana da göre de.
İkisi ayrı yoldur. Yani Ankara yoluna giden güzel bir e, e, yolculuğu e, Konya yoluna aktarmak bana göre biraz e, doğru gelmez.
Bana göre de. Evet.
E, bakalım bir sekizinci sınıflar gitsin S B S'ye ne gelecek ne gidecek yerleştirme bunu göre. Sizce eski başarılar e, S B S içinde geçerli olabilecek midir?
Geçerli olmayacak. O K S farklı bir şeydi, S B S farklı bir şey. O K S'de başarılı e, olmak demek ve çok fazla test çözmekti, e, yabancı dile gözü kapatmaktı ve çocukları sadece ezber dayalı bir eğitim sistemi içerisinde sürüklemekti.
Hı hı.
Ama S B S biraz daha farklı, yabancı dil işin içinde, iyi ki yabancı dil işin içinde.
Evet.
E, baktığımızda çocukların e, analitik düşüncesinin çok iyi gelişmesi gerekiyor ki S B S sorularını cevap verebilsin.
Doğru.
Biliyorsunuz görselliğe dayalı sorular var. Görselliğe dayalı bir soruyu çözebilmesi için bir çocuğun E, görsel zekasının, işitsel zekasının, kinestetik zekasının her türlü anlamda tamamlanmış olması gerekiyor.
Doğru.
E, ki bunu ancak e, konstrüktivist yaklaşım programını çok iyi benimsemiş, kendisini buna göre adapte etmiş olan okullar başarılı olacaklar S B S'de. Kendi eğitim kurumlarımda bunlardan bir tanesi, övünerek söylüyorum.
Peki şöyle söyleyeceğim. E, o kadar iddialı konuşuyorsunuz ve o kadar olaya vakıfsınız ki önce kutluyorum ben sizi e, bir eğitimci olarak.
Evet.
Şimdi diyorsunuz ki bu olayları yani altyapısını yapabilen ve S B S'nin e, mantığını yakalayabilen